Kur'an-ı Kerim'de güneş ve ayın hareketi anlatılırken çok özel bir yüklem kullanılıyor. Yesbehune. Arapçada bu yüklem bir sıvının içinde yüzmek demektir. Yasin kırk ve Enbiya otuz üç ayetlerde her biri bir yörüngede yüzer diyor. Hiç düşündünüz mü? Peki neden yüzmek? iki bin on dört yılında fizikçi Stefano Liberati evreni araştırırken ilginç bir sonuca ulaştı. Uzay bir boşluk değildi. Akıllara durgunluk veren akışkan bir sıvıyla kaplıydı. Bu şu anlama geliyordu. Gezegenler ve yıldızlar görünmez bir denizde yüzüyor. Aynı ayetlerin birinci kısmında da güneşin hareket halinde olduğu açıkça belirtilmektedir. Güneş, dünya ve ayın aynı istikamette hareket ettikleri vurgulanmaktadır. Keza diğer gezegenler de bu şekildedir. Buradan da şunu anlamaktayız. Merkezde güneşin olduğu ve etrafında da gezegenlerin yatay bir düzlemde oldukları halde güneşin etrafında döndükleri bir güneş sistemi yoktur. Gerçek şudur. Güneş, Samanyolu galaksisinde hareket halindedir ve diğer gezegenlerde güneşin etrafında helezoni şekilde hem dönmektedir hem de güneşin peşi sıra ileriye doğru gitmektedir. Bu durumda da bize Sübhanallah, Elhamdülillah ve Allahu Ekber demek düşer. Yasin suresi kırkıncı ayet. Ne güneş aya erişebilir, ne de gece gündüzü geçebilir. Güneş ve ayın her biri ayrı yörüngede yüzerler. Enbiya suresi otuz üçüncü ayet. Geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratan O'dur. Her biri bir yörünge üzerinde yüzmektedir. Sadakallahul azim. Allah doğru söyledi.